Teknoloji Kafası kanalından herkese merhabalar. Kanalımda birbirinden değerli videolar hazırlıyorum. Kanalıma desteğinizi görmem adına kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoma geçelim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomda e tab 4 twrp nasıl yüklenir videomu çekmiştim ve arkadaşlar şimdi e tab 4 twrp 2.8.5.0, zaten o sıfırı söylemeye gerek yoktu, neyse. 2.8.5 noktayı kurmuştuk arkadaşlar. Bu da baya bir eski versiyon. Bazı özellikleri kullanamıyoruz ve bunlardan neden mahrum kalayım dedim. Şimdi e tab 4 TWRP'yi kurduk. Hiçbir sıkıntı yok. Rusher'dan kurduk ve cihazımız da rootluydu. Ben öyle farz ediyorum. Rootlu değilse root işlemlerini yapın. Daha sonra devam edelim. Bu arada da videomu beğenin lütfen. Neyse. twrp 3.3.1 noktayı kuracağız şimdi arkadaşlar. İlk önce açıklamalar bölümüne giriyoruz ve bu ne lan? İndire basıyoruz. İndirdikten sonra cihazımızı arkadaşlar şöyle indirelim. Cihazımızı indirelim. Kaç megabayt zaten hemen iner ya. %17. Evet arkadaşlar, indirme işlemini bitirdik. Şöyle kaydıralım. Şimdi bir dosya yöneticisi lazım bize yine arkadaşlar. Şöyle S dosya yöneticisini açalım. Rusher uygulamasından kurmayı da anlatacağım sizlere ve twrp üzerinden kurmayı anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi indirilenler bölümüne girdik. Şimdi biz neyi indirdik? O kadar twrp var ki. Şu. Evet, bunu indirdik arkadaşlar. Recovery imajı ister çıkarırız. Rusher uygulamasıyla şey yaparız arkadaşlar. Cihazımıza kururuz. Şöyle. Neredesin? Neredesin? Nereye geldi lan bu? Ha, burada. Tamam. En baştayım zaten. Gördüğünüz üzere şu anda recovery imajımız hazır. Şöyle kaydırdık arkadaşlar. Rusher uygulamasına girip arkadaşlar. Şöyle. Buradan depolamadan recovery'yi seçip download'a gelip arkadaşlar buradan e tab 4 şu. Evet. Recovery imajı seçiyoruz. Evet'e basıyoruz ve cihazımızı yeniden başlattığımızda 3.3.1 versiyonuna yükseltmiş oluyoruz. İptale basalım. Şimdi TWRP'den nasıl bunu yaparız? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Rusher uygulamasından TWRP'ye giriş yapabiliyoruz diye biliyorum. Evet, recovery'yi başlata basarsak giriyoruz. Evet arkadaşlar, hiç uğraşmadan direkt recovery'ye girebiliriz. Şimdi recovery'miz açılsın. Ben arkadaşlar şimdi twrp üzerinden RAR dosyasını direkt seçtim ve anında kurulumu yaptım ve başarılı oldum. Sizlere de TWRP'yi öneririm. Şimdi yükle bölümünden RAR dosyasını yükleyebiliyoruz demiştim bir önceki videomda. Şimdi yükle bölümüne giriyoruz ve burada işlemlerimize devam edebiliriz. Şimdi RAR dosyasını çıkardık biz. İster buradan imajını yükleriz, yani RAR dosyasından çıkardığımız dosyayı yükleriz arkadaşlar.
İster RAR dosyasını çıkardığımız arkadaşlar imaj dosyasını buradan direkt kururuz. Şöyle üzerine bastığımızda şunu kaydırdığımızda ister kururuz, ister de şöyle yükle bölümüne tekrardan gelip imaj yerine zip kurabiliriz arkadaşlar. Zip dosyasını, yani direkt indirdiğimiz dosyayı direkt olarak kurabiliriz. Şöyle 3.3.1 versiyonu zaten bende kurulu. Ne yaptım? Kurulu zaten. Bunu kaydırdığımızda anında zaten kurulacak. Ve bu TWRP ekranıyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Güncel twrp ekranıyla. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. TWRP Recovery'nin 3.3.1 stabil versiyonunu kurduk arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.